Bizim sevgili Sofya'mız bebeklerini emziriyor. Bir bebek bir taraftan da annesinin karnına masaj yapıyor. Gözü de bende. Onu çok fazla rahatsız etmeyeyim. Arka tarafta bir biber bahçemiz vardı. Artık bu spalar yüzünden yok. Orada oyun oynamaya karar verdiler. Biz de pekala dedik. Sen burada oyun oynamaya başla. Sevgili arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizler bu yazı burada geçirmeye karar verdik demeyeceğim. Bu yazı burada geçirmeye karar vermiştik zaten. Bahçemizle alakalı çok fazla köklü şeyler yaptık. Bunlardan bir tanesi bu bölüm bomboştu. Hatta şeker pancarı hasatını yaptık. Yani hiç şeker pancarı alamadığımız bir videoydu o. Bu da bize ders olsun. Şöyle marul diye zaten ekmiştim. İlk başta biraz marul olarak topladım. Salatalara da koydum. Hatta sarmasını da yaptım. Müthiş oldu, tavsiye ederim. Onlar toplandıktan sonra burası bizim 2 sezondur salatalıklarımızı ektiğimiz yer. Salatalıklar iyi. Hepsinin çok güzel çiçekleri var. Şurada acur var. Burada acur sezonluk bir bitkidir. Yani bu mevsimlerde bir ay içerisinde yedin yedin, daha sonra ona ulaşmak biraz zor. Çok fazla ekmezler bahçeciler. Kendilerine yiyecekleri kadar ekerler. Pazarlarda da çok fazla satışını göremezsiniz. Şimdi şöyle bir mısırımız ve küçük biberlerimiz artık bunlar. Çok şiddetli bir yağmur gördükten sonra artık nasıl canlanacaklar dediğimiz ve kendilerini güzel toparlayan biberlerimiz. Keza salatalıklar da aynı şekildeydi. Ve de burada çok minik minnak bir şekilde ektiğimiz ve o yağmurda galiba büyüyemeyecekler diye düşündüğümüz patlıcanlarımız var. Böyle yavaş yavaş giderken şurada benim göz bebeğim. Bakın 2 tane küçük patlıcanı, hatta 3 tane. Bu çok yıllık bir bitki demiştim. 3 tane patlıcanı var. Şu geçtiğimiz gün kısa videosunu yaptığında minnacıktı. Şimdi kocaman oldu. Çok güzel bir bitki bu. Bizi her zaman meyvesiyle ihya ediyor gerçekten. Güzel tatlış bitkimiz. Aşağıya gidecek olursak Ağaçlarımız, havalar o kadar sıcak ki nasıl davranacaklarını şaşırdılar. Burada tohum için maydanozlarımız var. Tohumlar dökülüyor yere, yeni yeni maydanozlar çıkıyor. Birazcık rölantide. Rölantide orası. Şimdi buraya gelecek olursak burada da domateslerimiz var. Büyük, kocaman oldular. Harika çiçekleri var. Hepsinin meyvesi var. Dün birazcık böyle meyvelerin altında kalan yaprakları budadık. Ki bütün gücünü meyvelerine versin diye. O da böyle kendi hallerinde devam ediyorlar. Evet arkadaşlarım, şimdi sizlere zeytin ağacımı göstereyim. Böyle iyice <laughs> büyüdüler. Bir zeytinin bu şekilde bu kadar yakından görmemiştim ben de. Buralara geldiğimizde tabii görüyorduk ama kendimize ait olunca daha böyle bir inceleme <laughs> şansımız oluyor. Gerçekten güzel bir bitki zeytin. Burada fasulyelerimiz var. Fasulyelerimiz sırıklarda artık. Yani bir sürü fasulyemiz var. Buralar domates, biber, yine fasulye. Arka tarafta küçük bir patlıcan bahçesi ve şurası patlıcan ve de patatesler var. Patateslerin tamamını aldık. Bu kalanlar hala yeşilliğini koruyanlar. O yüzden onlara bakalım. Birazcık daha bekletirsek acaba ne olur düşüncesiyle saklamaktayız. Şimdi bunların arasında da böyle karpuz var, kavun var, mısır var. Yavaş yavaş güzel güzel çiçekleri var. Bakın size şuradan güzel bir kabak çiçeği göstereyim. Müthiş. Artık yavaş yavaş meyvesini, sebzesini de vermeye başlayacak demektir bu. Çiçeklenmelerimiz başladı. Kabak dediğim gibi arsız. <laughs> Birazcık sulamak yetiyor sağ olsun. Bizi mutlu ediyor. Burada da keza aynı şekilde biberler. Güzel büyüdü bunlar. Patateslerin eski yeri. Bir tane kalmıştı. Yeşildi o gün topladığımda. Şimdi artık biraz daha böyle sararmaya yüz tutmuş. Hoş geldin çocuğum. Seven. Seven'cığım. Onu bekletiyorum. İyice sarardığı zaman koparacağım.
Şöyle soğanlar ve burada bir de görmüş olduğunuz gibi incir ağacımız var. Her tarafı meyve dolu. En aşağısında bile meyve dolu ve çok müthiş lezzetli oluyor. İşte küçük bahçemizin hali, bu son hali böyle. Şöyle tekrardan tuttuğumda çoğu yerde ekili sebzemiz, meyvemiz var. Kedilerimizden fırsat buldukça ürünlerimizi <laughs> tadını çıkartmaya çalışacağız. Tabii onlar da çoğu bebek oldukları için şu an bir şey bilmiyorlar. Biz de çok da fazla müdahale etmiyoruz. Çünkü herkes kendi habitatında, doğasında rahatça yaşamasından yanayız. Gördüğünüz gibi böyle bahçenin içinde hoplaya zıplaya oynayan mutlu kedilerin çiftliğine dönüştük. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.